V yüz yirmi dört restorasyon sürecimiz tüm hızıyla devam ederken bazı işlemlere başlamadan önce sizlere birkaç bilgilendirme ve teşekkür videosu yayınlamak istedim. Aracın birçok noktasında yaptığımız yenileme işlemlerinin bir kısmı tamamlanmışken bir kısmı da hala devam etmektedir. Çok yakında sizlere hem uzun hem de kısa versiyonunda detaylıca gösterdiğim videoları yayınlayacağım. Yayınlanacak olan bu videolarda Febi ve Swag markaları aracın tüm mekanik, elektronik kısımlarına sponsor olduğu için bu markanın ürünlerini de yer yer göreceksiniz. Gönderdikleri bu parçalar ve desteklerinden ötürü markaya teşekkürlerimi ilettikten sonra her videoda ayrı ayrı anlatamayacağım için kullandığım ürünlerin parça numaraları ve sizlerin de parça seçimi yaparken uyumlu olan parçayı nasıl bulabildiğimizi çok kısa bir şekilde göstereceğim. İşlemlerde değişimi yapılan tüm parçaların parça kodunu özellikle gösterip değişim yapmak isteyen takipçilerimin hangi parçayı kullandığımı görebilmesinin yanında farklı marka, model ve araca sahip kişilerin de uyumlu parçaları seçebilmesi için doğruca partsfinder nokta bilstein group sitesine gitmesi gerekiyor. Arama bölümüne üretici O E M numarası veya Febi Swag kodunu yazarsanız doğruca ilgili parçaya ulaşabilirsiniz. Mesela aracım için kullanılan bu direksiyon pompa tamir takımına tıklayıp alt bölümden de kullanılan araçlar bölümüne ulaşıp hangi marka veya modelde kullanıldığını görebilirsiniz. Eğer aradığınız parçanın O E M numarasını bilmiyorsanız yine ana sayfadan aracınızın marka modelini girerek hangi bölümde parça ihtiyacınız varsa seçiminizi yapıp ilgili parçaya ulaşabilirsiniz. Alt taraftan aynı şekilde uyumlu araçları görebildiğiniz gibi O E M numarası ile de uyumluluğuna bakabilirsiniz. Yaptığım bu bilgilendirmelerden sonra artık yapılan işlemlerde sadece kullanılan parçanın numarası gösterilecek ve burada anlatılan detaylardan tekrar tekrar bahsedilmeyecektir. Bu arada aracımızda birçok işlem yapıldı ve bir kısmının çekimleri tamamlandı. Sizlerden biraz daha sabır dileyerek çok yakında bilgilendirici ve rahatlatıcı videoların geleceğini bildirmek isterim.